Her kutsal kitabı okuduğumda ben aileme yalan söylüyordum nereye gittiğime dair. Ya yalan söylüyordum ya da işte hani bahaneler.
Ne kadar imanlı, ne kadar kutsal <laughs> kişiymiş bu Dilara.
<chuckles> Dindar bir ailede büyüdüm. Annem lohusa depresyonundaydı ben büyürken. Hiç kimsenin iyi olduğu ihtimalini düşünmemeye başladım.
En çok gelen sorulardan bir tanesi aileme nasıl söylerim? Söylersem ne olur?
Bazen korkuyoruz ve bu Rab için sorun değil. Rab korkularımızın içinde de bizimle yürümeye hazır.
Rab seni korudu, seni yalnız bırakmadı, seni oradan çıkardı ve ihtiyacını sağladı. Arkadaşlar merhaba, Özgürce'ye hoş geldiniz. Bugün Dilara Vatansever kardeşimle birlikteyim ve bugün Hristiyan olduktan sonra o gelişen süreçte neler oluyor hayatımızda? Türkiye'de farklı farklı örneklerimiz var ama bugün onun hikayesini duyacağız. Hristiyan olduktan sonra ailesiyle nasıl paylaştı ve Rab bu zamanda onu nasıl korudu, nasıl kolladı, nasıl yönlendirdi ve ihtiyaçlarını nasıl karşıladı, bunu öğreneceğiz birlikte. Hoş geldiniz. Hoş geldin Dilara.
Hoş buldum Özgür abi. Sanki az önce podcast çekmemişçesine tekrar.
Çaktırma lütfen. <laughs> Çaktırma.
<laughs> Yeniden merhaba.
Evet. Bu çok bayağı bir zaman oldu seninle bu sohbeti <laughs> yaşamayalı diyecektim. Ya bugün açtığımız konu çok değerli. Daha önce paylaştım bunu İngilizce <laughs> olarak ama bence çok değerli bir konu. İyi ki sen de yürekten bunu paylaşmak istiyorsun. Çünkü kolay bir konu değil. Hem senin için hem dinleyecek olan kardeşlerimiz için ama bir Hristiyan olma sürecini Umut Kalesi kanalında anlattın. Orada bir tanıklığın var. İsa Mesih'le nasıl tanıştın? Nasıl Hristiyan oldun? İlk kutsal kitap müjdeyi nasıl duydun vesaire. Onun linkini açıklamalarda ekleriz. Fakat senden bugün duymak istediğimiz ve bence Türkiye'de çok Hristiyan olan insanların sayısı artmaya başladı gençlerin. Ve en çok gelen sorulardan bir tanesi aileme nasıl söylerim? Söylersem ne olur? Söylemeli miyim? Yoksa saklasam ne kadar saklayayım? Vesaire böyle farklı farklı sorular geliyor bu konuda. Elbette benim hikayemde ben Hristiyan olduktan sonra babam bana şeyden bahsetti. Ateistti. Ben de aslında birkaç defa gittim Katolik kilisesine.
Aa, hiç bilmiyordum.
Hiç paylaşmamıştı benimle ve ilk defa babam da gitmiş.
<chuckles>
Oturup sohbet edebildik bu konu hakkında. Fakat birçok kardeşim için bu geçerli değil. Özgür Uludağ kardeşimle bunu konuştuk. O Diyarbakır'da yaşadıklarını anlattı. Bir kardeşim var, Hataylı Emre kardeşim. Onun deneyimi çok farklı oldu benimkinden. Ve o kardeşlerimin o acısı, o zorlukları benim için bir büyük teşvik oldu. Çünkü Rab oradaydı onlarla birlikte. Biraz da senden duyalım. Bir istersen çok kısa bir yine üzerinden geçelim o Hristiyan olma şeklinden, o zamanından nasıl oldu, nasıl gelişti, neredeydin vesaire. O sonra bize biraz daha ailenin tepkisi ne oldu, neden paylaştın onlarla vesaire bu konulara girersen.
Nasıl Hristiyan oldum onu söyleyeyim mi?
Evet, çok kısa tutarsan.
<chuckles>
Çünkü oradaki videoda izleyen, isteyenler uzun uzun dinleyebilir. 15 dakikalık versiyonu var zaten. 1-2 dakikada o zamanı açıklarsan.
Çok kısa açıklamaya çalışacağım. Son 18 yılımı.
<laughs> Evet.
<chuckles> O iman etmeden önceki.
O ilk 18 doğru, aynen.
<chuckles> Nasıl bir evde büyüdüm? Klasik bir ailede büyüdüm. Dindar bir ailede büyüdüm. Dinle bağlı bir aileydi ailemiz. Ve annem lohusa depresyonundaydı ben büyürken. Babaannem ve annem hani arasında bir hayatım vardı. Neyse böyle büyürken gerçekten babamın da durumlara sessiz kalması dolayısıyla aslında günün sonunda tamamen duygularını kapatan birine dönüştüm ve hiç kimsenin iyi olduğu ihtimalini düşünmemeye başladım. Bu yüzden de Tanrı'ya tamamen sırtımı çevirmiştim ve bir sürü yük vardı üstümde. Çünkü hiçbir şey hissetmiyordum. Sonra gerçekten bir kilise buldum 18 yaşındayken, yani o şekilde büyüdükten sonra bir kilise buldum ve oradaki imanlıların sabrı, imanı, vazgeçmeyişi, nezaketi aslında beni değiştirdi. Kiliseye tekrar tekrar gitmeye başladım. Onların nazik tavırları, onların neye inandığına beni aslında araştırmaya itti onların tavırları. Öyle kutsal kitabı okudum, iman ettim. Rab'le yürümeye başladım falan. Ama günün sonunda her kutsal kitabı okuduğumda ben aileme yalan söylüyordum nereye gittiğime dair. Ya yalan söylüyordum ya da işte hani bahaneler. İşte bugün Özgür abiyle ders yapıyoruz.
Evet.
Bugün işte atıyorum X kişisiyle kahvaltı yapıyorum gibi hani bir gerçek olmayan sebepler vardı.
Ne kadar sürdü bu?
9 ay sürdü.
9 ay boyunca.
9 ay boyunca sürekli böyle bir hani ya yalan ya işte geçiştirme hani sebep.
Hı hı.
Ve her kutsal kitabı okuduğumda şunu fark etmeye başladım. Ya İsa hiç yalan söylemedi. İsa hiçbir zaman şunu da demedi yani. En azından ben okumadım. <clears throat> Yalan söylemeyin. Hiç demedi. Ama aslında hiç yalan söylemedi açıkça.
Hı hı.
Ve her İsa'ya baktığımda özünün ve sözünün bir olduğunu gördüm. Yaptıklarıyla söyledikleri aynıydı. Aynı çizgide, aynı hizada gitti İsa Mesih hep.
Hı hı.
Ve eğer ben ona benzemek istiyorsam o yüzden de aileme aslında nereye gittiğimi söylemem gerektiğini fark ettim. Ve bir diğer sebep de tabii ki herkes gibi ben de ailemin İsa'ya iman etmesini ve sonsuz yaşama kavuşmasını ve gerçekten benim o yaşadığım iç huzuru yaşamalarını istiyordum tabii ki.
Hı.
Hani en önemli sebeplerden biri de buydu. Hatta bunu konuştuk biraz. Kilisem bayağı hani şey dedi, anlatma, başına neler gelecek acaba falan.
Evet.
Ama Rab'le her konuştuğumda sanki şey fark ettim. Yalan söylüyorum bir yandan. Hani aynı sayfada değilim Rab'le. Bir yerde bir hata var yani.
Hı. Hı.
O zaman bayağı dua etmeye, oruç tutmaya başladım ve kiliseme de haber verdim. Yani ben söyleyeceğim. 7 gün oruç tuttum. Ondan sonra aileme paylaştım. Çünkü gerçekten umut İsa'da var ve hani o umudu görmelerini istiyordum.
Hı.
Benim yüreğimin ne kadar değiştiğini ve neden değiştiğini görmelerini.
Doğru. Doğru. Sonuçta gerçekten bu müjdeye inanıyorsak bir problem var ve bu problemin bir çözümü var.
Hı hı.
Bu İsa Mesih'te bizlere sunulduysa ve senin için bir armağan, sen kazanmadın bir çabalarınla.
Hı hı. Hı hı.
Sana Rabbin sunduğu bir armağan. Nasıl ki bir hastalığa bir çözüm bulduğumuz onu paylaşmak isteriz. Paylaşmamak kötülüktür <laughs> hatta.
Evet. <chuckles>
Elbette bilgelik dahilinde ama yeri geldiğinde en zor durumda bile paylaşmak şart.
Hı.
Şey geliyor aklıma, Petrus'un Sanhedrin önünde İsa Mesih'in sözüne, yani sizin dediğinizi yapalım, Tanrı'nın dediğini mi?
Hı. Hı.
Biz Tanrı'nın dediğini yapacağız. Demek de onu andırıyor biraz.
Hı.
Yani elbette dışarıdan akıllıca görünmeyebilir ama bir yandan da sen onların durumunu da düşünüyorsun ve böyle bir karar aldın.
Hı.
Sonra nasıl gelişti?
Sonra nasıl geçti? Sonra anlattım onlara müjdeyi, İsa'nın Rab olduğunu, bizim için ölüp dirilen gerçek kral olduğunu. Hani Bilirsiniz. Her şeyi anlattım ve iman ettiğimi ve kiliseye gittiğimi falan. Sonunda ne oldu? İşte büyük bir tepki verdiler tabii ki. Hani beklediğim üzere ve kilisemin beklediği üzere aslında. Çok büyük bir tepki verdiler ve babam çok eskiden boksördü. O zaman büyük bir yastık işte buldu. Yastığı başıma koydu ve onu yumruklamaya başladı. Çünkü kendi gücünün aslında bilincindeydi ve çok zarar vereceğinin farkındaydı. O yüzden sanki hani bir arada bir hani melek olur ya, sizi engeller. Sanki öyle bir kurtarış vardı yani onun içinde de aslında Rabbin lütfu vardı. O şekilde dövmeye başladılar. Sonra odaya kapattılar işte. Kutsal kitabımı, İncil'imi, telefonum, laptopum, hani her şeyi aldılar. O dönem 18-19 yaşlarında, yani 19'ların başlarındayım. Hani yeni iman etmişim. 9 ay falan olmuş iman edeli. Ve odaya girdiğimde böyle ağlıyorum işte, hani gelecekte beni ne bekliyor hani onu düşünüyorum. Beraber şey dedim. Hiçbir şeyim yok. Yani kutsal kitabım yok, telefonum yok, arkadaşlarım yok, imanlı işte kilisem yok. Ne yapacağım ben, hani bu odada kaldım. Hiçbir umut yok artık hani benim için. Ve ilk kez hani Rabbi böyle çok açık şekilde duyduğum bir zamandı. Ve direkt şey dedi. Ben bu odaya gelebilirim Dilara. Ben buraya girebilirim dedi. Ve o zaman onu fark ettiğimde sanki bir rüyadan uyanır gibi oldum. Aslında Rab, kutsal ruh hepimizde var. Her ona iman eden de var ve oraya girebilir aslında. Endişelenmek zorunda değilim. Rab bütün hepsinin üzerinde aslında egemen olduğunu tekrar hani hatırlamamı sebep oldu. Bu sırada ne oldu? Ailem bütün tabii akrabalarımızı çağırdı. Erkek akrabalarımızı tabii ki. <laughs> Bilirsiniz ki <laughs> bu detayları.
Elbette. <chuckles>
Bütün akrabalarımızı işte çağırdılar. Aile toplantısı oldu falan. Konuşuyorlar benim hakkımda ve hani küçük bir oda ve küçük bir ev. Ben orada dinliyorum hepsini. Ve benim hakkımda verecekleri kararı bekliyorum. Verdikleri işte fikirlerden biri işte bacaklarını kıralım, işte şunu yapalım, bunu yapalım, işte o zaman kiliseye gitmesin, şunu yapmasın, evden hiç dışarı çıkarmayalım işte falan. Öyle fikirleri var, bir sürü bir sürü fikirler. Ve ben sadece dinliyorum orada ve gerçekten ne kadar kendilerince haklı olduklarını düşünüyorum. Çünkü aslında kiliseye gitmezsen iman etmeyeceğini düşünüyorlar. Kutsal kitaba sahip olmazsan Tanrı'ya sahip olmayacağını düşünüyorlar. Ama orada Tanrı'nın bana söylediği şey bambaşka bir şey. Hiç kimsenin olmadığı bu odaya ben girebilirim.
Yani hiç kimsenin senden alamayacağı bir şey var.
Evet, aslında o çok ilginç bir fikirdi benim için.
Tanrı'nın ruhu seninle.
Benim de o ana kadar hani bence tam olarak deneyimlemediğim, algılayamadığım bir bilgi oldu. Neyse hiçbir şey yapmadılar o gün ve sabah beni masaya çağırdılar. İşte kahvaltı sofrasına oturduk ve dediler ki senin önüne 3 seçenek koyuyoruz. Şu an senin hayatında artık 3 seçenek var. Üçünden birini seçebilirsin. Bir tanesi sana fare zehri vereceğiz. İşte yiyeceklerine koyacağız. Seni zehirleyeceğiz. Ve insanlara diyeceğiz ki Adiler işte birini seviyordu, birine aşıktı, işte platonik oldu. Olmadı, intihar etti bu yüzden. İkinci seçenek, bizim evimiz üst katlarda. O zaman seni aşağı atacağız buradan. Ve hatta şunu da dediler, hatırlıyorum. Bizi senin murdar kanına bulaştırma da kendin aşağı atla. Hani biz sorumlu da olmayalım bundan. Sen kendin atla. İşte biz seni ya atacağız ya sen kendin atlayacaksın. Biz insanlara diyeceğiz ki işte böyle depresif hani fikirleri vardı falan. Hani intihar etti günün sonunda diyeceğiz. Ve üçüncü seçenek çok basit. İsa'ya iman etmeyeceksin dediler. Ve ben gerçekten şunu fark ettim. Hani o bütün fikirleri dinlerken benim tanıklığım boşa çıkacak günün sonunda. Gerçekten ben imanlı olarak ölmeyeceğim. Hani öyle ölmeyi geçtim. Öyle ölmeyeceğim yani. Hani oraya takılmadım yani.
Doğru.
Ama ya platonik bir aşk yüzünden öleceğim ya işte hani evet, hani gerçek olmayan sebepler yüzünden, hakkımda söylenen el alem ne der üzerine kurulmuş yalanlar yüzünden ölmüş görüneceğim.
Depresyondayım diye. Doğru.
Ve o yüzden böyle kendi kendime düşünüyordum. Başka bir yolu olmalı. Ve hani vardır ya böyle sesli söylersiniz ne düşündüğünüzü. Ben de öyle sesli söyledim bir anda. Başka bir seçenek olmalı dedim. Ve o anda gerçekten başka bir seçenek açıldı. Sanki hani bir kapı açıldı orada benim için. Ve ailem dedi ki odana gidebilirsin. Ve gerçekten o odada kaldım 1,5 yıl boyunca. Ve o benim için başka bir seçenekti aslında. Ve aslında ilk 2 ay zordu. Çünkü hep odada kaldım. Ama sonrasında okul hani fark etmeye başladı olmadığımı falan. O zaman yavaş yavaş okula gitmeme izin verdiler. Ama şu koşullarla sadece babam okula kadar bırakacak, babam okuldan alacak. Başka hiçbir şekilde okula gidemem, insanlarla konuşmayacağım. Sadece derse girip çıkacağım. Ve babamın iş saatine göre okula gidiyordum. İşte babam atıyorum 8'de başlıyor ama işe benim dersim 10'da. O zaman erken götürüyordu beni okula. Kütüphaneden hiç dışarı çıkmayacaksın ders saatine kadar diyordu. Telefonum yok, laptopum, hiçbir şey yok. Ve gerçekten Rab'bin orada yaptığı mucizeler inanılmazdı. Mesela kütüphanemizde kutsal kitap vardı. Ve bilirsiniz hani her kütüphanede kutsal kitap yoktur.
Evet.
Yani <laughs> ama okulun kütüphanesinde beni her gün babamın bıraktığı kütüphanede eski bir kutsal kitap vardı. Eski bir çeviriden okuyordum. Ve ilk 2 saat her gün derse girmeden önce eski kutsal kitap okumaya başladım. Zamanla öğle aralarına kilisemizden insanlar gelmeye başladı. İşte kardeşler, atıyorum sizin gibi hani diğer kardeşler anlaşıyor, birlikte geliyorlar. Önce benle konuşmaya başladılar. Sonra dediler ki ya biz niye birlikte müjde paylaşmıyoruz? O zaman biz birlikte kampüste müjde paylaşmaya başladık ve gitgide insanlar iman etmeye başladı. Bizim grubumuz büyüdü ve bu 1,5 yılın sonunda 8 kişi iman etmiş oldu. Biz her öğlen öğle yemeği yiyoruz. İşte herkes öbür arkadaşını getiriyor. Herkes işte birbirine Mesih'i paylaşıyor ve böyle bir paydaşlık ortamı var. Gerçekten hiç beklenmeyecek bir şey oldu günün ortasında.
Çok güzel. Evdeki durumun nasıldı? Yani elbette okula gittiğinde biraz özgürlük <laughs> var.
<chuckles>
Çünkü orada insanlarla zaman geçiriyorsun, etrafında bir doğadasın, dışarıdasın. Evde nasıl zaman geçiriyordun okul dışında?
Yani genelde odamdaydım zaten. Hiç çıkamazdım dışarı. Ya mesela ailemin en çok yaptığı şeylerden biri murdar biliyorsunuz olduğumuzu düşünüyorlar Müslümanlıktan Hristiyanlığa geçen kişilerin. Ve bu yüzden benim ailem de murdar olduğumu düşünüyordu. Bu sebepten dolayı da onlarla birlikte yemek yememem gerektiğini, aynı masada oturmamam gerektiğini, işte kız kardeşimle hiçbir şekilde aynı odada beni bırakmıyorlardı. Hiç kimseyle yan yana kalamam aynı odada. Olur da hani birine Hristiyan olduğumu söylerim, işte birinden yardım isterim, ya birine dokunursam falan. Sürekli bir kontrol vardı. Bunun dışında kuzenim mesela yeni doğmuştu. Onu kucağıma almama izin vermiyorlardı. Çünkü hani murdar birinin dokunduğu kişi de murdar olur bunu düşündükleri için.
Hı hı.
Ve genel olarak gerçekten şu an düşündüğümde ne kadar zor olduğunu düşünüyorum ama gerçekten açtım. Hani bunun daha önce de hani şaka yoluyla konuştuk ama bayağı sürekli aç kalıyordum.
Hı.
Neden? Çünkü evde yemek yiyemezdim. Okula babam götürüyordu. Okula için asla para vermiyorlardı. Okulda hiçbir şey yiyemezdim. Hiçbir şekilde ve sürekli hani evde yemekteki artıkları yemeye çalışıyordum ve eğer mutfağa girip artıkları yersem o zaman ve fark ederlerse çok kızıyorlardı. Hani nasıl aynı tencereyi elledim, nasıl şey yaptım falan. O da büyük bir soruna sebep oluyordu. Ama bir gün sonunda birkaç ay sonra herhalde okulda şey oldu. Rektörlükten beni aradılar ve dediler ki Ayşe Dilara Hanım burs kazandınız, gelip alır mısınız dediler. Ben de dedim ki yok ya kazanamam ya, ben başvurmadım bile. Hani hiç başvurmadığım bir bursu alamam.
Hı.
Onlar dedi ki yo biz size her ay burs vermek istiyoruz. Siz zaten başvurmuşsunuz, kazanmışsınız. Paranız burada duruyor.
Hı.
Gelip alın. Ve gerçekten inanılmaz bir mucizeydi hani benim için. Hiç gelmesini beklemediğim bir param var. Artık her öğlen okulda yemek yiyebilirim.
Hı.
O zaman okulda yemek yemeye başladım falan. Aslında Tanrı'nın en küçük detaylara bile nasıl hani böyle büyüteçle, mercekle baktığını ve en küçük detaylarla hayatımdaki ilgilendiğini ve gördüğüm muameleyi aslında önemsediğini ve bir şekilde beni onun içinden çıkarmaya çalıştığını gösteriyordu benim için.
Hı. Hı. Bu süreçte sonuçta okula bırakıyordu baban seni.
Hı hı.
Eve götürmek için seni gelip alıyordu. 18 yaşını geçmiş birisin.
Hı hı.
<laughs> Yani bireysin.
<chuckles>
İstesen kaçabilirdin. Arkadaşların var.
Hı hı.
8 kişi iman etmiş kilisen var.
Hı hı.
Neden şey yapmadın? Yani sonuçta ev hapsindesin bir nevi.
Hı hı.
Oradayken böyle odandan çıkamıyorsun. Yemeğin yok o kadar.
Hı.
Neden oradan kaçmak istemedin ya da uzaklaşmak istemedin?
Hafta sonları tamamen ev hapsindeyim mesela, okul yok.
Evet.
Bir de haftada 4 gün falan okul, hani 3 gün yok. Bir de öyle bakmak lazım. Ama diğer olayda şu var. İstemedim mi? İstedim. Gerçekçi olmak lazım.
Hı hı.
Çünkü hani gençsin ve kanın deli akıyor. Tam hani o çağlar, o yaşlar. Tabii ki benim de isteklerim vardı sonuç olarak. Ama her dua ettiğimde Rabbim bana aynı şeyi, aynı ayeti verdi. Davan önümde, sabırla bekle. Ve Eyüp'teki bu ayeti tekrar tekrar her gün okuyordum. Gerçekten yani şaka yapmıyorum. 1,5 senede her gün Rab'be hani ben ne yapacağım yani bu şekilde, bu şartlar çok zor dediğimde Rab bana davan önümde, sabırla bekle. Hep aynı şeyi söyledi ve orada kalmaya devam etmemi söyledi. Ama ne oldu? Bir gün aslında artık dayanılmayacak noktadaydı hani benim için durum. Ne olduğunu hatırlamıyorum ama hani olur ya her şeyin çok ağır geldi. Eşyalarımı hazırladım. Bir de evde beni asla yalnız bırakmıyorlardı. O gün de ya biri vefat etmiş, işte birinin düğünü var. Bütün apartman yok. Apartman da aile apartmanı.
Hı hı.
Kimse yok evde. Hani tam zamanı aslında.
Hı.
O zaman tüm eşyalarımı hazırladım ve valizimi kapıya kadar götürdüm. Artık gidiyorum. Direkt Kutsal Ruh'un şey dediğini duydum. Her şeyi aç, hiçbir şey olmamış gibi yerine yerleştir. Dedim Rab bir daha bu fırsat asla gelmeyebilir. Şu an tam zamanı dedim.
Hı hı.
Rab dedi ki hayır. Ben hiç kimse anlamadan her şeyi yerine koy.
Hı hı.
Hiçbir şey olmamış gibi davran. Orada kilitliymişçesine otur dedi.
Hı hı.
Çünkü dış kapıyı falan kilitliyorlardı ve o gün unutmuşlardı. O yüzden çok büyük bir fırsattı aslında benim için.
Hı hı.
Ve ben Rab'be gerçekten böyle savaştım. Tamam dedim. Her şeyi koydum ama büyük bir kavga vardı hani Rab'le aramda. Günün sonunda ailem eve geldi. Ben hiçbir şey yokmuş gibi davrandım. İşte valizdeki her şeyi yerine koydum vesaire vesaire. Yıllar geçti aradan. İşte kızımla sık sık annemlere gidiyoruz. Onların evine kalmaya. Geçen sene herhalde oldu. Yine valizim var. Tam kapının önünde ve bir şey koymayı unutmuşum. Açtım işte içine bir şeyler koymaya çalışıyorum ve o anda Rab'bin şey dediğini duydum. Hatırlıyor musun? Valizini yapmıştın ve tam bu kapıdan dışarı çıkıyordun. O gün hatırlıyor musun? Evet hatırlıyorum. O zaman dedi ki eğer sen o gün her şeyini toplasaydın ve hiçbir şey yok gibi gitseydin bugün kızın anneanne ve dedenin bereketini hiç almayacaktı. Sen hiçbir zaman ailenle bu ilişkiye sahip olamayacaktın. Ama sen bana itaat ettin. Ve dediği ayette ne diyordu aslında? Onu görmediğini söylediğin zaman bile davan onun önünde. Sabırla bekle.
Hı.
Ayet tam bu aslında. O zaman Rab bana dedi ki sen görmediğin aslında beni görmedin. Ama benim söylediğime itaat ettin ve şimdi bu hayata sahipsin.
Hı.
Yoksa aslında ne kızın anneanne ve dedeye sahip olacaktı, ne sen onlarla böyle bir ilişkiye sahip olacaktın. Böyle.
Çok güzel.
<chuckles>
Dinleyenler eminim şunu soracak. Ben de içimden daha önce sordum ama yine sormak istiyorum.
<chuckles>
Şu an ailenle ilişkin nasıl? Bir onu merak ettim açıkçası. Yani gidip ziyaret edebiliyorsun.
Çok iyi. <chuckles>
Fakat böyle de bir geçmişin var. Yani nasıl bir konuşuluyor mu?
Hı hı.
Ve hiç konu açılıyor mu o zamanlar hakkında yoksa?
Ondan sonra da aslında bazı denemeleri oldu <chuckles> ailemin. Mesela bir kere babam bir dinle ilgili bir şey konuşuluyor ama böyle aile meclisinde konuşulan bir şey. Elindeki bardağı parçalayıp böyle boğazıma kadar getirdi aslında. Ve orada, tam orada durdu. Ve ben aslında gözlerimi kapatmış ve bekliyordum aslında ne olacağını anlamadım tam olarak. Büyük bir hani öfkeyle. Böyle şeyler oldu. Olacağını tahmin de ediyorum.
Hı hı.
<chuckles> Olabilir. Ama bütün bunların içinde benim baktığım kişinin kim olduğu aslında önemli olduğunu fark ettim. Rab bana ailene söyle, şimdi bu zaman dedi ve ben onu söyledim ve bütün bunların içinde hep o benimleydi. Diğer şey de şu an ailemle aram çok iyi ama tabii ki kendimi korumak adına belli sınırların olması gerektiğini de düşünüyorum. Bu da önemli bir detay tabii ki.
Hı. Hı. Elbette, elbette. Ya ister istemez şu an dinlerken bile insanlara eminim şey oluyor ya bak ne kadar imanlı, ne kadar kutsal <laughs> bir kişiymiş bu Dilara.
<chuckles> Kutsal. <laughs>
Ve elbette bir Rabbin sözüne sadakat ve uymak var.
Değil. <chuckles> Hı.
Bunu almamak gerekir.
Hı hı.
Şey anlamda değil, Rabbi yücelik olsun. Bu anlamda seni kuvvetlendirmiş, itaat ettin o gün.
Hı hı.
Bir anlamda <laughs> aklımız almasa da orada tamam Rab eğer sen böyle diyorsan öyle olsun.
Hı hı. Hı hı.
Diyerek güvendin onun sözüne. Bu zaten çok değerli. Fakat o ana anarken ister istemez insanlar sana odaklanıyordur eminim. Yani bak Dilara nasıl? <laughs> İşte bu ya, işte örnek Hristiyan.
Evet. <chuckles> Ama işte burada da şunu düşünmek lazım.
<laughs>
Benim eşim de aynı yollardan geçti. Sizin arkadaşlar, siz mesela iyi bir örnekmiş aileniz bu konuda ama hani bir sürü aslında Türkiye'de bir sürü Hristiyan aynı yollardan geçti.
Aynen. Aynen aynen. Kesinlikle.
İsa'nın söylediği bir söz var. Bana böyle zulmettilerse öğrencilerine ne yaparlar diye.
Yani sizlere neler yaparlar. Aynen. O Matta 10'daki o vaat olacak size.
Evet, yani
Olabilir değil. Öyle olmayabilir.
Hı hı.
Başka bir yolda olacak.
Hı hı.
Ama bu dünyada imanımızdan dolayı acı çekeceğiz.
Hı hı.
Evet.
Ama tüm bunların içinde aslında benim kutsallığım değil. Daha önce şey düşünüyordum işte ben ne iyi imanlıymışım ya falan. Hani ilk dönemlerde mesela <laughs> hayatımın bu dönemlerinde çok büyük sorunlar yaşadığımda şey, eskiden de ne iyi imanlıymışım falan diyorum böyle.
<laughs> Kral. <laughs>
Yani ama şu an baktığımda o eski ana ya da şu an hayatımda yaşadığım sorunlara beni tutan ben değildim aslında.
Hı.
Rabbin kendisiydi. O ilk adımı attı aslında. O ilk önce dedi ki ben hazırım. Ben çarmıha gitmeye hazırım. Ben senin için buradayım diyen oydu. O zaman bence onun sevgisi ve şefkatiydi beni değiştiren ve ona tutunmaya tekrar ve tekrar iten şey.
Hı.
Ve kesinlikle ben şey de diyorum, o 1,5 yıl boyunca şöyle küçük bir yatağım vardı işte masa gibi. Böyle yanında oturuyordum. Kaç gece ağladım acaba? Ne kadar çok ağladım.
Hı.
Ne kadar çok Rab'be dedim ki yapamıyorum, devam edemiyorum ya da bıktım ya da aynı ayeti Rab her bana söylediğinde dedim.
Hı hı. Hı. Hı.
Yani hani yine mi bu dedim.
Ay yine mi? Aha.
Ama o her zaman hep sadıktı, hep aynı seviyedeydi onun sevgisi ve hep beni tutmaya, kucaklamaya devam etti.
Hı. Hı hı.
Bence burada işte benim kutsallığım değil, onun kutsallığıydı beni tutan.
Hı. Hı. Onun sadakati, onun.
Onun, evet, onun çabasıydı aslında ve
Hı. Amin. Yani bu Rabbin verdiği kutsal ruhun armağanları için de geçerli. Armağanı alan değil, veren aslında övülmesi gerekir.
Hı hı.
Yani o ben sadece alıcıyım. Ben kutsal ruh bana bir armağan vermiş. Özgür iyi bir şey yapıyorsa Rab övülmeli.
Hı hı.
Eğer Özgür'ü övüyorsak yanlış bir şey yapmış oluyoruz. Yani senin dediğin gibi de insanlar gözle görülür bir örnek arıyor.
Hı.
Böyle olalım. Elbette güzel tarafı var. Pavlus Efendi diyor. Yani benim gördüğünüz gibi siz de böyle yaşayın. Yani beni örnek alın diyebiliyor.
Hı hı.
Fakat övgü Pavlus Efendi'ye değil. Övgü Tanrı'ya sadece ait.
Evet.
Çünkü o gücü sağlayan o senin dediğin gibi. Seni yalnız bırakmayan o.
Hı hı. Bir de çok tehlikeli bir şeye de yol açabilir. Kendimize bu kadar onuru alırsak günün sonunda çok gururlu da olabiliriz. Ve hayattaki sorunlar benim bir tek ailemle yaşadığım sorunla bitmeyecek ki.
Doğru.
Hani yıllar geçiyor, işte evleniyoruz, çocuk oluyor vesaire, bambaşka bir sürü problem var. Her zaman zor şeyler olabilir. Her zaman zor şeyler karşımıza çıkabilir. Ve bazen düşebiliriz o şeylerin karşısında.
Hı.
Hani dün iyi bir şey yaptım da dün kutsaldım ama bugün çok yanlış bir şey de yapabilirim.
Doğru. Doğru.
İş yerimde örneğin Özgür abi beni işten attı ve işte param yok, mutsuzluk içerisinde ve umutsuzluk içinde kalıp o şekilde de çok büyük hatalar yapabilirim.
Hı.
Bambaşka sebeplerle daha büyük hatalara da sebep olabilirim. Ama bunun içinde Rab nerede? Bunun içinde, o umutsuzluğun içinde de Rab benimle yürüyecek.
Hı.
Ondan önce ailemle yaşadığım o zulüm döneminde yürüdüğü gibi bunda da yürüyecek. Ve bu yüzden o övgü ne ben orada Çalışırken benim üzerimde, ne ailemle yaşadığım zulmün içinde benim üzerimde. Hepsi onun üzerinde olursa ben ikinci kez düştüğümde tekrar ona bakabilip tekrar kalkacağım. Yoksa eğer benim güvenim ve imanım kendime ise, kendime güveniyorsam, kendime tutunuyorsam bence kesinlikle başarısız olacağım.
Derler ya, ne kadar güvendiğin, ne kadar imanın olduğu önemli değildir bir anlamda.
Hı.
O imanın, o güvenin kimde olduğudur. Yani o güveni hak ediyor mu? Ben belki dediğin gibi anneme babama verebilirim bu imanı ve onlar beni yüzüstü bırakabilir. Ama Tanrı'daysa azıcık bir imanınız bile olsa İsa Mesih'in dediği gibi yani çok hardal tanesi kadar.
Hı.
O kadar küçük bir iman yeter ki iman olsun.
Hı.
Ve doğru kişiye olması gerekiyor imanın.
Doğru.
Bu nedenle iman güvenmekse o güveni hak edeni övmek gerekir orada.
Hı hı.
Ve senin hikayende de bunu görüyoruz. Yani Rab seni korudu.
Hı. Hı.
Rab seni yalnız bırakmadı. Rab seni oradan çıkardı ve ihtiyacını sağladı. Bu kardeşlerimiz için de umarım teşvik olur. Belki bazılarınız aynı soruyu soruyor. Belki dinleyenler acaba ailemle paylaşmalı mıyım?
Hı.
Ya yalan mı söylüyorum, söylemiyor muyum?
Hı.
Burada bizim demek istediğimiz şu değil. Aynı Dilara gibi yapın.
<chuckles> Git söyle.
<laughs> Aynen, hemen bas bas bağırın.
<laughs>
Dama çıkın. Onun dışında aslında Tanrı'ya sorun. Tanrı seni yönlendirecek.
Evet. Hı hı.
Çünkü her seferinde Dilara'ya soramazsın.
Hı hı.
Her seferinde Özgür abiye soramazsın.
Evet.
Gidip Tanrı'ya sor. Çünkü o seninle zaten.
Hı hı. Hı hı. Ve eğer bazen de bilmiyorum dinleyicilerde de çok oluyor ama insanlarda şu da var. Rabbi duyamıyorum. Rabbi nasıl duyacağım ki? Nasıl anlayacağım? O zaman kutsal kitaba bakıp orada hani o bir standart aslında bizim için.
Tanrı sözünde. Doğru.
Hani tekrar oraya gözümüzü dikersek, Rabbin yazdığı söze tekrar gözümüzü dikersek kime bakmamız, ne zaman söylememiz ya da hiç söylemememiz, ne yapmamız gerektiğini anlayacağız diye düşünüyorum.
Hı hı. Doğru. Doğru. Rabbin sözünde hem ya bu Rab'den olamaz çünkü bak burada böyle böyle demiş diyebiliriz.
Hı.
Ama aynı zamanda bak bu Rabbin sözüne benziyor. Yani ona aykırı bir şey değil.
Hı.
O da bizim için çok önemli.
Hı.
Çünkü o zor zamanlarda eminim çok farklı fikirler geliyor aklımıza. Ama buradan da hem de kardeşlerimiz için de bir anlamda bereketlemiş olalım o kişileri.
Hı hı.
Rab sizlerle birlikte olsun. Bu zor zamanınızda aynı zamanda Rab sizi ışığı olarak kullansın bulunduğunuz ortamda. Çünkü o insanların da senin annenin babanın olduğu gibi, ailenin olduğu gibi herkesin kurtuluşa ihtiyacı var. İsa Mesih'in o çarmıhta yaptığı gibi ve senin de biraz önce değindiğin gibi ne yaptıklarını bilmiyorlar.
Hı hı.
Şu hastalığı var. Bu nedenden dolayı ne yaptıklarını bilmiyorlar. Baba onları affet diyebilmemiz Rabbin örneği bizim için. Asıl örnek arıyorsak İsa Mesih'in örneği o çarmıhtayken yaptıkları, söyledikleri.
Hı hı. Hı hı.
Dilerim hepimiz imanda büyürüz ve ona layıkıyla yaşarız.
Hı.
Onun gibi cevaplar verebiliriz. <laughs> Çok teşekkürler. Bu hikayeni bizlerle paylaştığın için.
Teşekkür ederim.
Diğer podcastlerin ve elbette birlikte yaptığımız o derslerde 12 derslik bu sanat tarihi dersinde de izleyenlerimiz seni daha iyi yakından tanıyacaktır.
Hı.
Ayaklarına sağlık, ağzına sağlık.
Teşekkürler. Bazen şey oluyor, bir ayet var ya, karanlık ölüm vadisinden geçsem bile korkmam çünkü sen benimlesin. Bazen öyle hiç hissetmiyoruz bence. Karanlık ölüm vadisinden geçtiğimde korkuyorum ve zorlanıyorum.
Evet.
Ve hatta bazen biz eşimle bunun esprisini yapıyoruz. Bana diyor ki sen karanlık ölüm vadisinden geçtiğinde piknik yapıyorsun orada.
Hı hı.
Açıyorsun sofranı, oturuyorsun, o üzüntüyü sonuna kadar yaşıyorsun.
<laughs>
Ama sonunda İsa'nın olduğunu biliyorsun ya.
Hı hı.
Kalk yürü diyor bana.
Aynen, aynen. Harekete geç.
<chuckles> Ama o zaman aslında belki izleyicileri ona da teşvik edebiliriz. Yani eğer hayatınızda ailenizle paylaştığınız ya da başka bir sorun var. Karanlık ve ölüm vadisinden geçiyorsunuz ve bazen korkuyoruz.
Ve bu Rab için sorun değil. Rab korkularımızın içinde de bizimle yürümeye hazır. Ama Rab bize şunu diyor: orada durma, oradan çık. Oradan onunla çıkabiliriz, onun gözlerine bakarak. Sadece bunu söylemek istedim.
Yüreğine sağlık.
<laughs>
Teşekkürler. Arkadaşlar çok teşekkürler bize eşlik ettiğiniz için. Eğer yorumlarınız, düşünceleriniz varsa yorumlarda paylaşırsanız çok seviniriz. Aynı zamanda kanalımıza abone olup videoyu beğenirsiniz de bizi teşvik etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.